Magazin dünyasında kim kiminle, kim nerede, hangi skandal patladı, kim servet harcadı? En sansasyonel haberler burada. Ama önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi başlıyoruz.
Özcan Deniz, ailevi gerginlikler nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Kalp spazmı geçiren ünlü şarkıcının eşi Samar Dadgar, öfke dolu mesajlarıyla gündemde. Deniz'in annesi Kadriye Deniz ve kardeşi Ercan Deniz ile yaşadığı anlaşmazlık uzun süredir devam eden bir kriz haline gelmişti. Annesi, oğluna ve gelinine karşı uzaklaştırma ve koruma talep etmişti. Özcan Deniz ise sosyal medyada Enfal suresinin otuzuncu ayetini paylaşarak annesine dolaylı bir yanıt verdi. Ayette, o inkar edenler seni yakalayıp zindana atmak, öldürmek ya da yurdundan çıkarmak için tuzak kuruyorlardı. Oysa onlar tuzak kurdukça Allah da onların tuzağını başlarına geçiriyordu. Zira Allah tuzakları bozmakta en hayırlısıdır ifadeleri yer alıyordu. Bugün öğle saatlerinde kalp spazmı geçirdiği öğrenilen Özcan Deniz'in eşi Samar Dadgar sosyal medyadan sert tepkiler verdi. Bitmedi düşmanlığınız, bitmedi tuzaklarınız, ona bir şey olursa dünyayı başınıza yıkarım. Hastaneye gidiyorum, yoldayım, nefes alamıyorum. Özcan'a bir şey olursa hepinizi cehennem ateşinde yakacağım. Asıl o zaman izleyin, diyerek öfkesini dile getirdi. Hastanede yapılan tetkiklerin ardından Özcan Deniz taburcu edildi. Kalp damarlarına iki hafta içinde stent takılacağı öğrenildi. Dadgar sürecin ardından da tepkisini sürdürdü. Allah sizi affetmesin. Artık gerçekleri paylaşacağım diye korkun benden. İftira atmak, kul hakkına girmek, insanların günahına girmek, sabah akşam haftanın yedi günü çalışıp gençliğini veren bir adam hastanede o yatakta ne düşündü, neden gözyaşı döktü, bunun hesabı olacak, karma ve adalet çok hızlı işler ifadelerini kullandı. Kadriye Deniz ise yaşananlar hakkında açıklama yaparak iddia edildiği gibi Samar Dadgar'a şiddet uygulamadıklarını söyledi. Samar'a dokunmadık, Kuzey'in ruhunu çaldı, çocuk onu istemiyordu. Dört sene Feyza'nın dizinden kalkmadım, ne olur değişir yapma diye yalvardım ama ayrılmalarına engel olamadım dedi. Özcan Deniz, iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılları arasında Feyza Aktan ile evli kalmış, bu evlilikten oğulları Kuzey dünyaya gelmişti. Şarkıcının diğer kardeşi Sibel Semerci de ağabeyine destek vererek Özcan'a yaşatılan haksız suçlamalar ve profesyonelce tezgahlanmış iftiralar karşısında kalbi daha fazla dayanamadı ve hastaneye kaldırıldı. altı yaşındaki bir çocuğu babasız bırakmaya ant içtiniz, mutlu bir evliliği bitirmeden rahat etmeyeceksiniz. otuz yıllık emeği olan mal varlığını elinden almadan durmayacaksınız. Ama şunu bilin ki ağabeyime bir şey olursa bunun hesabı büyük olur. Rabbim küçücük bir çocuğun rızkını sizin gibi kötülere nasip etmesin. Para için yapamayacağınız çirkinlik yok. Ama henüz bitmedi, hepiniz yargı önünde hesap vereceksiniz sözleriyle tepkisini gösterdi.
Prenses Kate Middleton, kemoterapi sürecini tamamlamış ve resmi olarak görevlerine dönmüş olsa da halka açık etkinliklerdeki temposunu düşürdü. Bu yıl eşi Prens William ile birlikte İngiliz sinemasının en prestijli ödüllerinden biri olan BAFTA ödüllerine katılmayacaklarını duyurdu. Galler Prensesi'nin kırmızı halıda sergilediği unutulmaz moda anları, yıllardır bu törenin en çok konuşulan detaylarından biri olurken, bu kez BAFTA gecesinde o atmosfer eksik kalacak. Kensington Sarayı'ndan yapılan açıklamaya göre, kraliyet çifti on altı Şubat'ta gerçekleşecek ödül töreninde yer almayacak. Prens William'ın akademinin başkanı olarak önceden kaydedilmiş bir videosu etkinlik sırasında gösterilecek. Ayrıca ödül töreninden önce Londra Sinema Akademisi'ni ziyaret edeceği duyuruldu. Kanser tedavisi gördüğünü Mart iki bin yirmi dörtte açıklayan Prenses Kate, geçen ay yaptığı duyuruyla hastalığı yendiğini belirtmişti. Ancak iyileşme sürecine odaklanmak için yoğun programlardan kaçınacağının sinyalini BAFTA kararında net şekilde verdi. Kemoterapi sonrası resmi görevlerine dönmüş olsa da geçmiş yıllara kıyasla daha az etkinlikte yer alacağı kesinleşti. Prens William, akademi başkanı sıfatıyla genellikle eşiyle birlikte kırmızı halıda boy gösteriyordu. Çift son olarak iki bin yirmi üçte bu törene katılmıştı. Ancak iki bin yirmi dörtte Prenses Kate'in karın ameliyatı geçirdiği duyurulduktan kısa bir süre sonra William BAFTA'ya tek başına katılmış ve eşinin yokluğu için özür dilemişti.
Kanye West, sahibi olduğu moda markası Yeezy altında gamalı haç sembollü tişörtler tasarlayınca büyük tepki çekti. "Ben bir Naziyim" açıklamasıyla öfkeyi daha da körükleyen West'in satış sayfası kapatıldı. Menajerlik ajansı ise onunla yollarını ayırdı. Grammy töreninde eşi Bianca Censori'nin çıplak şekilde kırmızı halıda yürümesiyle gündeme gelen West, bu kez Nazi amblemli tasarımlarıyla sert eleştirilerin hedefi oldu. E-ticaret platformu, West'in tişörtlerini yayından kaldırdı ve satış sayfasına "Bu mağaza kullanılamıyor" notu düştü. New York Post'a konuşan yakın bir arkadaşı, Censori de dahil herkesin West'i bu adımından vazgeçirmeye çalıştığını söyledi. Menajeri Daniel McCartney ise sanatçıyı ajansından kovduğunu duyurdu. Instagram'dan yaptığı açıklamada West'in nefret dolu söylemlerine daha fazla tahammül edemem ifadelerini kullandı. West, X platformunda tişörtleri şimdiye kadarki en büyük performans sanatı eserim diye savundu. Nazi liderine hayranlığını açıkça dile getiren rapçi, "Hitler çok tazeydi, onu seviyorum" dedi. Yahudi karşıtı paylaşımlarının ardından X hesabını kapattı. Benzer açıklamalar nedeniyle iki bin yirmi ikide de platformdan uzaklaştırılmış, Adidas ve Gap gibi dev markalar West'le işbirliklerini sonlandırmıştı.
Hadise'nin O Ses Türkiye'ye geri dönmesi büyük yankı uyandırdı. Melike Şahin'le atışmalarıyla gündeme gelen ünlü şarkıcının jüriye dönüşü için eski aşkı Sinan Akçıl'ı engellediği iddiası ortalığı karıştırdı. Bu söylentiler hızla yayılırken Sinan Akçıl da sessizliğini bozdu ve dikkat çeken bir paylaşım yaptı. Acun Ilıcalı'nın yapımcılığını üstlendiği program yıllar sonra yeni sezona bomba gibi başladı. Sürpriz jüri üyesi Melike Şahin'in katıldığı sezona Hadise damga vurdu. Bir dönem Murat Boz'la vazgeçilmez ikili olan Hadise, Ebru Gündeş olayından sonra uzun süre yarışmada yer almamıştı. Yılbaşı özel bölümüyle dönen Hadise'nin Sinan Akçıl'ın jüri olmasını engellediği iddiası günün en çok konuşulan konularından oldu. Gerçek mi yoksa dedikodu mu bilinmez ama Akçıl Instagram'da "Arkadaş ne kara sevdaymış yıllardır bitmeyen" paylaşımıyla şaşkınlığını dile getirdi.
Temizlikle tanınan ve En Hamarat Benim adlı programıyla dikkat çeken ünlü fenomen Kadir Ezildi, cam temizliği için kusursuz bir tüyoyu paylaştı. Temizlik konusundaki bilgisiyle bilinen Ezildi, bu yöntemi evde herkesin kolayca uygulayabileceği basit malzemelerle öneriyor. Kadir Ezildi'nin cam temizliği için verdiği ipucunda en önemli nokta, kullanılan bezin tüy tutmaması gerektiği. Bu özellik camların pırıl pırıl olmasını sağlıyor. Ayrıca yağmur sonrası camlarda oluşan lekeler için önerdiği karışım ise şampuan ve sirkenin birleşimi. Temizlik suyuna yarım çay bardağı sirke ile şampuan eklediğinizde farkı gözlerinizle göreceksiniz. Bunun dışında camları yağmur ve çamur lekelerinden arındırmak için çamaşır temizleme tozu, soda tozu, bulaşık parlatıcısı ve sirke karıştırılabilir. Kadir Ezildi, cam kenarlarını temizlerken zorlananlar için ise fırça ve şişe kullanmalarını öneriyor. Bu basit ama etkili yöntemle camlarınız her zamankinden daha pırıl pırıl olacak. Emin Gümüşkaya hayatını kaybetti. yetmiş yedi yaşındaki usta oyuncu, özellikle Çocuklar Duymasın dizisinde canlandırdığı Seyyar Tayyar karakteriyle tanınıyordu. Vefat haberini Zafer Algöz sosyal medya hesabından duyurdu ancak ölüm nedenine dair bir açıklama yapılmadı. Algöz paylaşımında Gümüşkaya'nın meslek hayatında önemli bir isim olduğunu vurgulayarak başsağlığı diledi. on Ocak bin dokuz yüz kırk sekizde İstanbul'da doğan Gümüşkaya, Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun oldu. Tiyatroya bin dokuz yüz altmış dörtte Bursa Halkevi'nin Oda Tiyatrosu'nda başladı. Shakespeare'in Hırçın Kız oyunuyla bin dokuz yüz yetmiş ikide Bursa Ahmet Vefik Paşa Devlet Tiyatrosu'na geçti. Pek çok oyunda rol aldı, yönetmenlik yaptı. bin dokuz yüz doksan altı, doksan sekiz ve bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin bir yılları arasında Bursa Ahmet Vefik Paşa Devlet Tiyatrosu'nun müdürlüğünü üstlendi.
iki bin ikide emekliye ayrıldı. Televizyonda geniş kitlelere ulaşmasını sağlayan Çocuklar Duymasın'ın yanı sıra Arka Sıradakiler, En Son Babalar Duyar, Tatlı Hayat, Koçum Benim, Büyük Buluşma, Yalancı Romantik, Uygun Adım Aşk, seksenler, Hıçkırık ve Yeşil Deniz gibi dizilerde de rol aldı. Biz de Elit Magazin komünitesi olarak değerli sanatçımız Emin Gümüşkaya'ya Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Sanata kattıkları ve bizlere bıraktığı unutulmaz karakterlerle daima hatırlanacak. İbrahim Tatlıses, son dönemde kızı Dilan Çıtak ve kırk yıllık dostu Metin Cantimur ile yaşadığı sorunlarla gündemdeyken, bu kez yardımcısı Tuğçe Korkmaz ile görüntülendi. Ünlü türkücünün genç yardımcısıyla imam nikahı kıydığı iddiaları ortaya atılmış, ancak Tatlıses bu söylentilere net bir yanıt verdi. Havalimanında Korkmaz ile birlikte kameralara yansıyan Tatlıses, "Tuğçe Hanım benim yardımcım, elim ayağım" diyerek iddiaları kesin bir dille yalanladı. Özel hayatı ve açıklamalarıyla sık sık magazin gündemine gelen ünlü isim genç asistanını övgü yağmuruna tuttu. Muhabirlerin sorularını yanıtlayan Tatlıses, Korkmaz'ın kendisi için büyük bir destek olduğunu vurgulayarak, "Benim nikahlı karım değil, bunu her zaman söylüyorum. Adam gibi bakıyor bana, adam adam" diyerek yeni bir seksist, boomer ve cringe açıklamaya imza attı. Tuğçe Korkmaz ise soruları yanıtsız bırakıp hızla oradan uzaklaştı. İbrahim Tatlıses ve değişmeyen hırt açıklamaları. Adam gibi bakıyor adam adam ne ya? Kendi yardımcısını övmek için bile cinsiyetçi kalıplara başvuruyor. Boomer kafasıyla hala adam olmayı bir üstünlük ölçütü sanıyor. Şu kafanın değişmesi için kaç nesil geçmesi lazım acaba? Cringe üstüne cringe. Cenk Eren, yıllar önce işlerini engelleyen kişilere sitem etti. Sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada isim vermeden göndermede bulunan şarkıcı, yaşadığı süreci ve bu konuyu neden şimdi gündeme getirdiğini anlattı. yirmi yıl önce kariyerine ket vurmaya çalışan insanların kim olduğunu ancak geçen yıl öğrendiğini belirten Eren, o dönemde yanlış birini suçladığını ve yıllarca bir şarkıcı arkadaşıyla küskün kaldığını söyledi. Gerçeğin ortaya çıkmasıyla birlikte geçmişte yaşananları tekrar gözden geçirdiğini vurguladı. Eren'e göre bazı kişiler onun sadece bir bar şarkıcısı olarak kalmasını istiyordu. Konser vermesine, albüm yapmasına, televizyon programlarında yer almasına ya da kurumsal işlere girmesine karşıydılar. Çünkü kendileri için her şeyi istiyor, onun önünü kesmeye çalışıyorlardı. Aralarındaki farkı ise şu sözlerle açıkladı. Onlar da iyi şarkıcıydı ya da enstrümantalist, besteci, söz yazarıydı. Ama ben hem çok iyi şarkıcıydım hem de sahnem çok iyiydi. Onlarda o sahne enerjisi yoktu, bu yüzden yapamıyorlardı. Bu gerçeği on yıl önce öğrenmiş olsaydı çok farklı tepki vereceğini söyleyen Eren, bugün geldiği noktada buna gerek kalmadığını ifade etti. Zamanın her şeyi ortaya çıkardığını belirterek, biri yataklara düşmüş, diğeri alkolik olmuş. Ekmekle oynayanın Allah cezasını veriyor dedi. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Cenk Torun, eşi Nevin Torun'un zina suçlamalarına yanıt verdi. Nevin Torun'un Cenk Torun'a zina gerekçesiyle boşanma davası açtığı iddiaları gündeme geldi. Ünlü oyuncu Cenk Torun, bu suçlamalara avukatı aracılığıyla açıklama yaptı. Çiftin boşanma sürecinin başladığı öğrenilirken Torun'un açıklamasında zina iddiaları asılsız olup tüm yanıtlarımız delilleriyle birlikte mahkemeye sunulmuştur denildi. Nevin Torun, İstanbul Aile Mahkemesi'ne başvurarak zina gerekçesiyle eşi Cenk Torun'a boşanma davası açtı. Dava dilekçesinde Cenk Torun'un dizisi başladığından beri ailesini ihmal ettiğini, Mahassine ile samimi görüntüler sergileyerek bekar izlenimi yarattığını ve sosyal medyada ailesinin varlığını göz ardı ettiğini iddia etti. Ayrıca Cenk Torun'un Mahassine Merabet'e hediye olarak iki bin yirmi üçte bilezik, iki bin yirmi dörtte ise altın ve parfüm aldığı, Merabet'in de Torun'a pahalı bir kolye ve saat aldığı belirtildi. Taraflar arasında para transferleri olduğu ve Cenk Torun'un Merabet ülkesine uçak bileti aldığı iddia edildi. Cenk Torun, avukatı aracılığıyla yaptığı açıklamada tüm suçlamaları reddetti. Boşanma sürecinin başladığı ifade edilen açıklamada Cenk Torun ve Nevin Torun hakkında devam eden boşanma davası ile ilgili bilgi vermek hukuken uygun değildir. Nevin Torun'un öne sürdüğü zina iddiaları asılsızdır ve tüm yanıtlarımız delilleriyle mahkemeye sunulmuştur. Mahkeme en doğru kararı verecektir denildi. Seren Serengil de bu konuda sert ifadeler kullandı. Nevin Torun'un yakın arkadaşı olduğunu belirten şarkıcı Cenk Torun'u suçladı. Seren Serengil, bu fotoğraftaki anne benim yirmi beş yıllık arkadaşım. Harika bir kalbe sahip, müthiş bir hayvansever, dostların en iyisi. yirmi dört yıl boyunca evini geçindirdi, oğlunu harika şekilde büyüttü. Evli çift birbirlerine aşık ve birbirlerini tamamlayan bir aileydiler. Fakat geçen yıl dizi teklifinden sonra her şey değişti. Bir buçuk yıldır canı acıtılan arkadaşımın hayatını çalmaya çalışanlara karşı duracağım. Kimse kimsenin ailesini yıkamaz. Mahkemede her şeyi anlatacağım dedi.
RaggaOktay, doksanlar Futbol Smart programında Berke Kosova ve Semih Sezerli'nin konuğu olarak çarpıcı açıklamalar yaptı. Hatıran Yeter şarkısını kendi tarzıyla seslendirdiğini belirten sanatçı, orijinal ruhunu bozmadan farklı bir renk kattığını söyledi. Yakında çok tanınan gurbetçi bir sanatçıyla sürpriz bir düet yapacağını duyurdu. Müzik kariyerine başlama hikayesini anlatan Oktay, gençliğinde Hollanda'da ikinci ligde futbol oynadığını, Galatasaray tarafından izlenmek üzere İstanbul'a geldiğini fakat kötü saha koşulları nedeniyle seçilemediğini açıkladı. O gün Unkapanı'ndan geçerken bir plak şirketine girdiğini ve müzik kariyerinin böyle başladığını söyledi. Türkçe rap'in yeni nesille geliştiğini belirten Oktay, gençlere destek verilmesi gerektiğini vurguladı. Kartel ve kendisi dışında Türkçe rap dinlemediğini ifade etti. Sagopa Kajmer ve Ceza'nın gurbetçilerin getirdiği müziği küçümsediklerini iddia eden Oktay, Türkiye'ye rap müziği getirenin Kartel olduğunu, kendisinin ise Black Music adını verdiği farklı bir tarz sunduğunu dile getirdi.
Vakıfbank ve A Milli Kadın Voleybol takımının yıldızlarından Zehra Güneş, sadece sahadaki performansıyla değil, sosyal medya paylaşımlarıyla da adından söz ettiriyor. Günlük hayatından kareleri sık sık takipçileriyle buluşturan ünlü voleybolcu, bu kez ayna karşısında çektiği fotoğraflarla dikkat çekti. yirmi beş yaşındaki Zehra Güneş, paylaşımlarında günlük kıyafet kombinlerini sergilerken, kıyafet kontrolü notunu ekleyerek tarzını ortaya koydu. Annesi Zeynep Güneş ile ayna karşısında çektiği bir kareyi de paylaşan başarılı sporcu, kendine özgü sıraladığı fotoğraflarıyla takipçilerinin ilgisini üzerine çekmeye devam ediyor. Sosyal medyada kimi sever, kimi eleştirir ama Danla Bilic her paylaşımıyla gündemde kalmayı sürdürüyor. Yıllardır ayrılmaz ikili olarak bilinen Ala Tokel ile yollarını ayırmış gibi görünüyor. İki fenomen beklenmedik bir hamleyle birbirlerini takipten çıkardı. Takipçileri hemen ne oldu sorusunu sormaya başladı. Henüz iki taraftan da açıklama gelmese de ikilinin dostluğunun ciddi bir darbe aldığı konuşuluyor. Dahası, Danla Bilic'in en yakın arkadaşı Cemal Can Canseven de Ala Tokel'i takipten çıkardı. Bu gelişme yaşananların basit bir gerilimden çok daha büyük bir kopuş olduğunu düşündürüyor. Hande Erçel ve Hakan Sabancı, haklarında çıkan ayrılık söylentilerine yanıt niteliğinde bir tatil yaparak İspanya'ya gitti. Uzun süredir birlikte olan çiftin ayrıldığı iddia edilmiş, özellikle Hande Erçel'in Barış Arduç ile başrolü paylaştığı filmdeki yakınlaşma sahnelerinin Hakan Sabancı tarafından hoş karşılanmadığı öne sürülmüştü. Ayrıca Erçel'in Sevgililer Günü'nde paylaşım yapmasına rağmen Sabancı'nın sessiz kalması bu iddiaları daha da güçlendirmişti. Ancak ikili, UEFA Şampiyonlar Ligi playoff turu rövanşında Real Madrid ile Manchester City arasındaki mücadeleyi izlemek üzere Santiago Bernabeu Stadyumuna gitti. Hakan Sabancı'nın buradan paylaştığı fotoğraf, çiftin ilişkisini noktaladığı yönündeki söylentileri boşa çıkardı. Murat Dalkılıç'ın aşk hayatı sosyal medya kullanıcılarının iddialarına göre yine gündemde. Eski eşi Merve Boluğur ile barıştığı öne sürülen ünlü şarkıcı hakkında şimdi de başka bir isimle aşk yaşadığı iddiaları dolaşıyor. Sosyal medya paylaşımlarına göre Dalkılıç'ın beş yıl önce Mütemadiyen şarkısını birlikte çıkardığı Dilce Olcay ile bir ilişki yaşadığı öne sürülüyor. İkilinin gözlerden uzak bir şekilde mutlu olduğu ve artık aşklarını gizlemek istemedikleri iddia ediliyor. Murat Dalkılıç, iki bin on beş yılında Merve Boluğur ile hayatını birleştirmiş, iki sene sonra yollarını ayırmıştı. Geçmişte Hande Erçel ve son olarak Edda Dora ile yaşadığı ilişkilerle de konuşulan şarkıcı, başarısız aşk hayatı nedeniyle sıkça gündeme geliyor. Geçtiğimiz günlerde burnundan on birinci kez ameliyat olacağı bilgisi sevenlerini endişelendirmişti. Merve Boluğur ile barıştığına dair söylentiler sosyal medyada büyük yankı uyandırmış ve kullanıcıların yorumları dikkat çekmişti.
Tam eski aşk yeniden mi soruları yükselirken, Dalkılıç'ın kalbinin aslında başka biri için attığı iddiası ortaya çıktı.
Kerimcan Durmaz hayranlarına güzel haber. Ünlü isim yargılandığı davada tahliye edildi. Kerimcan Durmaz adliyeye gelerek savunmasını verdi. Aylık gelirinin beş yüz bin lira olduğunu belirten Durmaz, menajerinden bir telefon aldığını ve Malta'da sahne alması için teklif yapıldığını söyledi. Daha önce gitmediği için kabul ettiğini, YouTube içerikleri üretebileceğini düşündüğünden arkadaşı Samet'le birlikte gittiğini ifade etti. Sahneye çıkmadan önce mekanın kalabalık olduğunu ve kendi isminin yazılı olduğu flash belleği sahne arkasına verdiğini anlatan Durmaz, sahnedeyken arkamda yasa dışı bahis reklamı verilmiş. Bunu ancak performans bittikten sonra sosyal medyada fark ettim. Kendi hesaplarımda bu görüntüyü paylaşmadım dedi. Genellikle ekibiyle birlikte sahne aldığını, ancak vizeleri olmadığı için bu defa yalnız gitmek zorunda kaldığını belirterek, eğer ekibim olsaydı bu durumu fark eder ve beni hemen sahneden indirirlerdi şeklinde konuştu. Casinolarla ilgili sözlerinin yanlış yansıtıldığını da ekleyen Durmaz, sahnede şampanya getiriliyor. O gece istediğim marka gelmediği için söyledim. Ancak video kesilerek bağlamından koparıldı. Bahisle ilgili bir söylemim olmadı, bu suçlamayı kabul etmiyorum dedi. Performans sırasında sürekli dans ettiğini ve arkasını dönmesinin sadece garsona teşekkür etmek amacı taşıdığını vurgulayan Durmaz, kabinde olduğu için ekrana ne yansıtıldığını görmesinin imkansız olduğunu belirtti. Hayatım boyunca yasa dışı bahis oynamadım ve reklamını yapmadım. Böyle suçlanmak beni çok üzdü diyerek beraatini talep etti. yedi yıllık menajeri Tayfun Fişek de tanık olarak dinlendi. Organizasyonları kendisinin yönettiğini, ancak vizesi olmadığı için Malta'ya gidemediğini belirten Fişek, orada olsaydım hemen müdahale ederdim. Kimin işi bilmiyorum ama kısa sürede işgüzarlık yapılmış dedi. Savcı delillerin toplandığını belirterek tahliye talep etti. Mahkeme Durmaz'ın tahliyesine karar verdi. Kararın ardından Durmaz ve yakınları sevinçle birbirine sarılarak gözyaşı döktü. Berrak Tüzünataç uzun süredir ekranlardan uzak olsa da empati programında yaptığı açıklamalarla dikkat çekti. Daha önce unutulmaz dizilerde rol alan ünlü oyuncu, Ahmet Mümtaz Taylan'ın sunduğu programda şöhrete hazırlıksız yakalandığını söyledi. Benim şöhreti kabullenmem gerekti. Biraz başına gelen kategorisindeyim diyerek bu sürecin zorluklarını anlattı. Şöhretin bedellerine değinirken genç oyunculara empatiyle yaklaştığını belirtti. İnsan beyni yirmili yaşlarının sonuna doğru tamamlanıyor. Bu yüzden genç meslektaşlarıma büyük empati duyuyorum dedi. Zaaflar konusundaki düşüncelerini paylaşan Tüzünataç, zaaf, kendine zarar verdiğini bile bile bırakamadığın şeylerdir. Bazen yenilebiliyorum diyerek disiplinli olmasına rağmen zorlandığını ifade etti.
Aşk hakkında da açık konuşan oyuncu, "Aşk bir tercih ve emek işi. Şimdiye kadar kabul gördüğümü hissettiğim bir aşk yaşamadım" dedi. Uzun ilişkileri olmadığını ancak dostluklarının çok sağlam olduğunu vurguladı. Vefa konusuna da değinen Tüzünataç, "Vefa benim için önemli, beklenerek yapılmaz ama insana dair umutlandıran bir şeydir" diyerek dostluğun akrabalıktan daha güçlü bir bağ olduğunun altını çizdi. Ayrıca gözlerden uzak bir yaşam sürdüğünü belirterek yeni projelerle ekrana dönme ihtimalinden bahsetti.
H B O'nun popüler işlerinden Euphoria'nın yeni sezonu için büyük bir transfer gerçekleşiyor. Oscar adayı ve Emmy ödüllü oyuncu Sharon Stone'un üçüncü sezonda yer alması için görüşmeler sürüyor. Yabancı magazin kaynaklarına göre anlaşma tamamlandığında resmi duyuru yapılacak. sekiz bölümden oluşacak yeni sezonda zaman atlaması yaşanacak ve hikaye ikinci sezondan dört yıl sonrasını konu alacak. Dizinin iki bin yirmi altıda gösterime girmesi bekleniyor. Bu flash transfer dedikodusunun yanı sıra dizinin yıldız kadrosu geri dönüyor. Zendaya, Hunter Schafer, Eric Dane, Jacob Elordi, Sydney Sweeney, Alexa Demie, Maude Apatow ve Colman Domingo yeni sezonda da izleyiciyle buluşacak. Ayrıca kadroya Martha Kelly, Chloe Cherry, Adewale Akinnuoye-Agbaje ve Toby Wallace dahil olurken Rosalia Marshawn Lynch, Kadeem Hardison, Darrell Britt Gibson, Priscilla Delgado, James Landry Hebert ve Anna Van Patten konuk oyuncu olarak Euphoria dünyasına katılacak. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Aleyna Tilki, Bekleyenim sonrası yine olay yarattı. Bu kez adresi kıraathane oldu. Pembe peluş şapkasıyla mekana giren Aleyna, dayılarla poz vererek ortama jet hızıyla adapte oldu. Cevapsız çınlamayla hayatımıza giren Tilki, kısa sürede pop dünyasının en çok konuşulan ismi haline geldi. Sektöre adım attığında küçücük bir kızdı ama rakiplerine ben buradayım demeyi bildi. Bir süre Amerika-İstanbul arasında mekik dokusa da paylaşımları hep gündemin tam ortasında yer aldı. Geçtiğimiz aylarda sektörde işlerinin bilinçli olarak engellendiğini söyleyerek ortalığı karıştırdı. Hadise, Ece Seçkin, Demet Akalın ve Hande Yener gibi isimleri de harekete geçiren bu sitem, magazinin zirvesine oturdu. Şimdi de kıraathane çıkarmasıyla gündemde. Üzerinde kot, tişört, kafasında pembe peluş şapkası, ortama cuk oturdu. Bacak bacak üstüne attı, çayını yanına aldı, dayılarla poz verdi. Selfie çekerken vatandaşa talimat verdi, flaşı patlattı. Bugün de malzemeyi kendi elleriyle verdi.
Tuğçe Tayfur, hamilelik sürecinde zor günler geçiriyor. Sosyal medyada yaptığı paylaşımla sevenlerinden dua isteyen Tayfur, bebeğinin sağlık durumuna dair yeni bir açıklama yaptı.
Ocak ayında hayatını kaybeden Ferdi Tayfur'un vasiyeti sonrası tepki gösteren ve sık sık paylaşımlar yapan Tayfur'un eşiyle sorunlar yaşadığı, boşanma aşamasına geldiği iddia edilmişti. T V sekizde yayınlanan habere göre hamileliği sıkıntılı geçen Tayfur'un bebeğinin gelişimi geriden gidiyor. yirmi bir haftalık olması gereken bebeğin on dokuz haftalık göründüğü belirtildi. Dün, bebeğinin sağlık durumu için dua isteyen Tayfur, bugün yaptığı paylaşımda sürecin üç hafta içinde netleşeceğini, ancak iyiye gittiklerini belirtti. Duaları için takipçilerine teşekkür etti.